8 Mart Dünya Kadınlar Günü Romanlar Derneği Kadın Kolları tarafından da kutlandı. Romanlar Konfederasyonu Kadın Kolları Genel Başkanı Sibel Çabuk, ülkemizde kadın olmak zordur derken Roman kadınların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştıklarını söyledi.
Başta Roman kadınlarımız olmak üzere tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ülkemizde kadın olmak zordur. Biz de bu zorlukları bir nebze olsa da azaltmak için tüm imkanlarımızı kullanarak barış dolu, rahat bir ülkede yaşama ve yaşatmaya çalışıyoruz. Sadece bir gün değil, her gün kadınlarımızın günüdür. Ve bu bilinçle Roman kadınlarımızın ihtiyaçlarını Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın destekleriyle gidermeye çabalıyoruz.
Romanlar Konfederasyonu Kadın Kolları Genel Başkanı Sibel Çabuk, bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Camikebir Mahallesi'nin en yaşlı kadınına plaket verdi.
Romanlar Konfederasyonu Kadın Kolları Başkanlığı olarak mahallemizin, Roman kadınlarımızın en yaşlısı, Düzce'deki Roman kadınlarımızın en yaşlısı olan Zümbül teyzemiz 90 yaşında kendisi. Ben de ona 6 çocuk annesi. Bir tanesini toprağa gömdü. Çocukları için çok mücadele etmiş, çok kendini yıpratmış, yıllarca çalışmış bir anne. Ben de ona...
Roman kadınların en yaşlısı olan Sümbül Aslım, 90 yaşında belki de tam anlamıyla kavrayamadığı bir plaket sahibi oldu. Yaşlı kadın duygularını ifade etmekte zorlanırken aslında onun en büyük derdi vardı. Yaşlı kadın belediyeden ev istiyordu.
Ben sokaktayım, evim yok. Onlarla da geçim yapamadım. Attılar bir evden.
Ev istiyorsun yani.
Şimdi ev istiyorum kendime, evim yok. Oraya yazıldım belediyeye. Çıkmadı, çıktı diyeyim. Kağıtlar bende. Aldı ya Kenan Çavuş'u yerimizi. Ha, bana ev verecekler, vermedi. Madem vermeyecekti benim kağıtlarım, niye Ankara'dan bana kağıt geldi? Ev kağıdı geldi, burada kağıtlar.